Merhaba, iyi günler. Bugün sizinle dolaşım bozukluklarına bağlı ayaklarda oluşan sorunları konuşacağız. Özellikle ayak alt ekstremitede çeşitli nedenlerle dolaşım bozuklukları oluşabiliyor. İstersen ilk önce bu nedenleri konuşalım. Neden acaba damarlarımız tıkanıyor bacaklarda, onu konuşalım.
Tabii şimdi bir yaş ilerliyor. Yaş ilerleyince damar tıkanıklığı ama buna katkı sağlayan birçok faktör var. En önemlisi sigara ve şeker, tansiyon gibi hastalıklar. Tabii hasta eğer yaş alırken ilerleyen yaşla birlikte sigara içiyorsa, tansiyonumuz, şekerimiz varsa bu kötü.
Aslında genetik faktörler de rol oynuyor. Biz bunun üzerine çeşitli faktörleri ekliyoruz.
Tabii genetikte
Bunlardan en önemlisi kontrolsüz sigara içimi. Yani aslında hani bunu nasıl kontrol edeceğiz onu bilmiyorum ama bazı genetik vakalarda az içmeye veya çok içmeye de bağlı değil, değil mi?
hiç içmeme durumunda da olabiliyor tabii ki.
Evet,
Ama sigara bu işin en önemli tetikleyicisi, en önemli etken ateş yakan aslında faktör.
etkenlerden.
Onu söylemek lazım.
Aslında şeker hastalığı da çok sinsi bir hastalık.
Kesinlikle.
Bu sinsi hastalık özellikle kontrolsüz giden şeker hastalarında uçlarda dolaşım bozukluğu daha çok oluşuyor.
Daha kötü.
Peki aslında biz bu hastalara çok sık karşılaşmaya başladık. Bu hastalar çeşitli şikayetlerle bize geliyor. Aslında ayaklarda soğukluk, yanma hissi ve morarma gibi şikayetlerle dolaşım bozukluğu bize gelebiliyor.
Morarma.
Ama bizim asıl dertlerimiz ayaklarda yara çıkması veya hani ayaklarda dolaşım bozukluğuna bağlı parmak kayıpları veya işte siyahlaşmalar olduğu zaman bizim asıl sorunlarımız oluşuyor. Peki böyle bir hasta geldiği zaman biz tetkik olarak ilk önce ne yapacağız, onları konuşalım.
Tabii burada aslında en önemli şey şu ayağın durumu. Yani hasta sadece ayak ağrısıyla geldi. Nabızlarına bakıyoruz. Nabızları eğer hissedemiyorsak, elle muayene sırasında alamıyorsak ilk istediğimiz Doppler olur sıklıkla veya tomografi olur. Ama ayakta az önce söylediğiniz yaralar çıkmaya başlamışsa, morarma varsa artık Doppler boyutunu falan geçmiş oluyoruz. O durumda direkt bir tomografik anjiyo veya gerçek anjiyoyla tüm damar yapısını görmek bu işin aslında en doğru yöntemi. Çünkü bu işlerde zaman kaybı da çok kısıt, çok önemli. Yani ne kadar zaman geçirirseniz ayakta ortaya çıkan yaranın verdiği zarar, verdiği hasar ve kurtarabilme şansınız o kadar da azalıyor.
Aslında Doppler dediğimiz şey halk tarafından renkli ultrason olarak daha çok biliniyor.
Evet, evet.
Renkli ultrason deniyor. Bu aslında çok non-invazif bir şey. Böyle hastaya çok fazla zarar vermeden üzerindeki Bir propla damarın açık olmadığını görüyoruz. Ama son zamanlarda bilgisayarlı tomografi tekniği çok gelişti. Özellikle damarların tamamen en uç noktaya kadar çok ince ayrıntılı gözükmesini sağlayabiliyor tomografi. O yüzden hani çok da etkili bir yöntem. Bizim nerede tıkalı olduğunu müdahale öncesi görmemiz lazım.
Kesinlikle.
Aslında biz bu iş olduğu zaman direkt ayak seviyesinde parma kesinin yapılıp işte ayağın kurtarılması, yaraların iyileşmesi için bir çaba içindeyiz. Aslında bu çabayı dolaşım olmayan ekstremitelerde yapmamız nafile. O yüzden biz sizden faydalanmaya çalışıyoruz. Bu damarların en azından belli bir süre geçici olarak da olsa açılması ve işte bu açıklık süresince de bizim yaralarımızın iyileşecek bir biyolojik hale getirmek amacımız.
Açık kalması.
Biz size gönderdiğimiz zaman aslında siz neler yapıyorsunuz, ne işlemler gerekiyor onları anlatalım.
Ya ayak damarları tıkalıysa, eğer yara da başlamışsa gerçekten bu hastalar sıkıntılı hastalar. Ve hem uğraşması sizin açınızdan hem bizim açımızdan zor olan hastalar. Yani özellikle bakım istiyor sizin açınızdan. Bizim çok dikkatli damar açma işlemleri uygulamamız gerekiyor açabileceğimiz bir şey varsa. Çünkü aksi takdirde eğer siyahlaşmalar, işte morarmalar başlamışsa bunun bir adım sonrası yukarı seviyelerden eğer damarı açamıyorsanız kesmedir. Yani ben aslında hastaya şunu söylüyorum, diyorum ki ağaca su vermezsen ne olur? Kurur. Kuruyan ağacı ne yapıyorsunuz? Bu diyorsunuz. Bu da öyle bir şey. O yüzden ağaca su vermek lazım. Ağaca su vermenin yolu da anjiyoplasti dediğimiz damar açma işleminden geçiyor. Hastanın eğer hani BT'si varsa BT ile önce nereye ne yapacağımızı planlıyoruz. Tomografisi varsa nereye ne şekilde anjiyoplasti, damar açma işlemi yapacağımızı planlıyoruz. Ama baktık hastanın ayağı ciddi sıkıntılı. Hiç bazı durumlarda BT ile uğraşmak teferruat oluyor. Zaten ortada problemli bir durum var. Direkt anjiyo alıyoruz. Anjiyoda görüyoruz. Gördüğümüz yerlerde açabildiğimiz damarlara balon yapıyoruz. Tabii iki tür bizim alt ekstremitemizde iki damar şeklimiz var. Bunun bir tanesi diz üstünde büyük damarlar. Bunların çapı ortalama 6-7 mm kadar. Bir de
Onlarda olan tıkanıklıkları açmak daha,
açmak çok daha rahat, çok daha kolay. Ama diz altına geldiğimiz zaman diz altı maalesef damar yapısı çok ince. Ortalama diz altında bizim ana damarımız 3'e ayrılır. Bu 3 damarın da her birinin çapı ortalama 3 mm, maksimum 3,5-4 mm. Yani bunun üzerinde yok.
onları açmak biraz özellik istiyor.
Bunların açmak hakikaten biraz özen istiyor, dikkat istiyor. Açarken de çünkü Yaptığımız şey, bir balon şişiriyorsunuz. Özel balonlar var. Balonu şişiriyorsunuz. Balonu fazla şişirirseniz damar duvarını bozup akımı tamamen götürebiliyorsunuz. Az şişirirseniz bu sefer yeterince açılmıyor.
Bu sefer de yeterince açılmıyor.
Dolayısıyla o dengeyi tutturabilmek lazım. Ve ciddi şekilde özen isteyen bir tedavi yöntemi. Ama yaptığınız zaman da siz bizden sonra size bu hastalar geldiği için devamını görüyorsunuz. Hani ayağa ciddi şekilde kanlanmayı sağlıyoruz.
Çok daha iyi kanlanma oluyor.
Kanlanmayı sağlıyoruz ve hastanın uzuv kaybından ciddi şekilde hani kurtarmaya çalışıyoruz gerçekten.
Aslında bu işin gerçekten yapılabilmesi için bir hastane içinde beraber konuşabilen ve beraber çalışabilen bir ekip olması lazım. Çünkü biz bu işi damarı açılmadan yapmaya çalışsak orada başarısız olacağımız %100. Eğer damar açıldıktan sonra hemen yapılırsa da iyileşme şansımız çok yüksek veya hani birazcık daha fazla diyelim. %100 hiçbir zaman yani ayak kurtulacak anlamına gelmiyor ama yani kurtarabilme şansı varsa da bunu en optimum şartta yapmak lazım.
Öyle bir garantimiz yok. Kesinlikle.
Yoksa bütün hastaların diz altı seviyeden ayaklarını almak gerekecek. Bu da hastaların özellikle ev içi dolaşım konusunda sıkıntı yaratıyor. Biz aslında amputasyon sonuçlarından genellikle memnunuz. Diz altı amputasyonunda ama yani hastalar devamlı bir alet kullanmak ve bir, evet, yani hiç kimse bir ekstremitesini veya bacağını, kolunu aldırmak istemez.
Evet. Uzuv kaybı kötü bir şey sonuç olarak. Hani o
Yani bu konuda hepimiz aynı yerdeyiz. Biz de almamaya çalışıyoruz. Özellikle ev içinde desteksiz, herhangi bir alet olmadan kullanılacak şekilde dolaşılması çok hasta için faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
kesinlikle.
Bu arada biz şunu da eklememiz lazım bence. Bir, sigara sağlığa zararlıdır.
Kesinlikle.
Yani sigara içtiğiniz zaman ayağınızda dolaşım kaybı olma ihtimali çok yüksek. İkincisi, şekerinizi kontrolsüz bırakmayın.
Mutlaka kontrol etmek gerekiyor.
Kontrolsüz bıraktığınız her durumda ayakta, bacakta ve vücudun her yerinde damarlarda sorun olması çok muhtemeldir diye söylemek lazım.
Kaçınılmaz, kesinlikle öyle.
Yani, beraber uyum içinde çalıştığımız bir ekip ortamı olduğu için biz teşekkür ederiz.
Valla bize teşekkür ediyoruz. Yani hakikaten Bu arada en erken hastaneye gelen <laughs> ve en geç çıkan, dolayısıyla devamlı böyle bir görüşen ekip olarak da belirtmek lazım.
Evet.
Ama yaptığımız işte hastalar geldiği anda işte bana damar açma için geliyor sizden bağımsız veya size geliyor, siz bize gönderiyorsunuz. Bana gelen hasta sonrasında dışarıda geçen hafta yaşadığımız diz altından keseceğiz diye gelen bir hasta parmaklarla kurtardık. Yani bu bana sadece damar açma işe yarar mı diye gelmişti.
Evet. Aslında biz de inatçı olmamız lazım bu konuda. Yani hani yoksa inat etmezsek veya hani bu konuda ısrarcı olmazsak herkesin yaptığı gibi bu parçaları alınması işlemine gidilebilir. Biz hep beraber bu konuda kurtarma yönüne inatçı olalım ki insanlar da bize destek versin bu konuda sağlıklarına kavuşsunlar.
Çok doğru abi. Çok çok doğru. Çok teşekkürler.
Sağlıklı, mutlu günler. İnşallah her şey istediğiniz gibi gönlünüzce olur. Görüşmek dileğiyle.